Elif Zümra 5 sayısını öğreniyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım hadi göster bakalım arkadaşlarına nasıl yapıyorsun. Aferin sana. Aferin. Hadi diğerine geç.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin sana. Elif Zümra okulda 5'i öğreniyor. Ve bize 5 sayısını yapıyor. Aferin. İlk önce üstü. İlk önce burası. Sonra çizgisi. Sonra yuvarlağı. Evet. 5 sayımızı öğreniyoruz. Hadi alta geçelim. Tamam, 5 kere vur pembeye.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Aferin. 5 sayısını öğreniyoruz. Kardeşi de bize ses veriyor.
Alarm sesi mi?
<laughs> Ben de buradayım, ben de öğreneceğim diyor değil mi? <laughs> Büyüyünce ona da öğretiriz.
1, 2, 3.
<laughs> Olsun, bu sefer 3 kere olsun, bir şey olmaz. İlk önce üst çizgisi, sonra dik çizgisi, sonra da yuvarlak gibi gelen. Aferin. Bir daha yap bakalım. Düz çizgi, dik çizgi ve yuvarlak.
Yan çizgi. Daire.
Evet. Ama şimdi şöyle bak. Şuradan başlasan şöyle.
Tamam.
Çizgileri birleştiriyoruz ya.
Ama öğretmen oradan başlıyor.
Öyle başla. Hayır, başla. Gördün mü? Dik çiz, birleştik. Ondan sonra
Öğretmen şuradan götürüyor.
tamam, sen nasıl, tamam. Ama öyle olmaz. <clears throat>
Öğretmen oradan götürüyor.
Öğren diye öyle yapmıştır. Ama aslında bak buradan gelip burada birleşecek. Buradan gelip buradan böyle birleşecek. Evet. Hadi bakalım nasıl yapıyormuş benim kızım, öğrettiğim gibi tarif et.
Neredeydim ben?
Buradasın.
Aferin. Aşağıya doğru. Bak gördün mü? Elin nasıl hızlanıyor öyle değil mi? Aferin sana. Bir daha alta in bakalım.
Ama buna bir şey daha ekleyeceksin. 1, 2, 3, 4, 5.
Aferin.
Neredeydim şu? Değil mi?
Hı hı. Aferin sana.
Aa, bir şey buldum. Sayılara göre, buradaki rakam sayılarına göre vuralım mı?
Tamam sen 5 var zaten. Hadi 5 yap bakalım.
Yapmış.
Aferin sana. Evet arkadaşlar. Biz öğreniyoruz. Zümra öğrendi. Gördüğünüz gibi eli hızlandı ve güzel çiziyor. Ve çok önem veriyor. Siz de 5 sayısını öğreniyorsanız böyle güzel, dikkatli bir şekilde öğrenebilirsiniz. Biz hem çekiyoruz böyle hem de kızımın hatırası kalıyor. Değil mi Zümra?
Hı hı.
Bir de şuraya 5 sayısını kendin yapar mısın arkadaşlarına göstererek?
Tamam. Önce şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle gidiyoruz.
Tamam.
Sonra yine yapıyoruz.
Şimdi bu 5'in altına yapacaksın değil mi?
Lazım.
Öyle öyle yapmıyoruz ya anneciğim.
Bunu ben böyle yapacağım. Böyle yapıyoruz. Burada.
Çizgiden çiz bakalım düz çizgiyle. Aferin. Aferin sana ya. Sen ne kadar güzel kibar yaptın annem. Teşekkür ediyorum sana. Zümra'm bana bak.
Hı.
Çok güzel yaptın. Hadi görüşürüz de Zümra'm.
Şimdi elimi hızlandırıyorum.
Zümra bir görüşürüz de.
Görüşürüz.